Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an Lunc ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız. Lunc çok sorulduğu için tekrar altını çiziyorum. Bakın, Lunc ile ilgili ben çalışmalarımı ve söylediğim yorumları çok daha önceden söyledim arkadaşlar. Lunc yükselirken söylemedim. Tekrar tekrar altını çiziyorum. Aşağıdaki Telegram grubuna her videonun açıklama bölümünde olur. Katılmanızı tavsiye ederim. Oradaki Telegram grubunda ve V I P grubunda da bunu paylaştım. Ne dedim arkadaşlar? Şunu söyledim. Dedim ki Lunc bakın altı x'lik yükseliş yaptığı trend çizgisinde bir. Yakın zamanda bir hareketlilik yapmadığı için, yükseliş yapmadığı için ve e, ben en az bu noktalardan yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli en az fazlası da olabilir demiştim. Yakın zamanda bir hareketlilik beklediğimi ifade etmiştim. O beklediğimiz hareket şu an için gerçekleşti. Peki daha fazlası var mı? Bundan sonra daha fazla gidebilir mi? Hani bazen başlık atılmış şu an bir dolar hedefine doğru da bir dolar hedefi şu an için makul bir hedef değil. Yani ayağı yere basan hedefler, daha yakın hedefler belirlemek lazım. Çok uzak hedefler şu an için. Şu an için yakın zamanda benim beklediğim hedefleri vereceğim arkadaşlar. Bu tabii ki benim beklentim. Tekrar söylüyorum, aşağıdaki Telegram grubunda da katılmanızı tavsiye ederim. Bunu yeni paylaşmadım arkadaşlar. Bakın aşağıdaki sekiz yüzlü rakamlardayken alım için mükemmel noktalar olduğunu, toplamak için uygun bölgeler olduğunu ve buradan bu bölgelerden yakın zamanda ben bir tepki alımları beklediğimi ifade etmiştim. Ve geldi. Tepki alımları da geldi. Beklediğim tepki alımı geldi. Peki bundan sonrası için ne var? Bir. Bakın arkadaşlar, Lunc düşen trend çizgisinin üzerine atabildi. Bu önemli mi? Önemli. Burada kalıcılık sağlaması hepsinden önemli. Peki kalıcılık sağlarsa, zaten kalıcılık sağlamazsa, tutunamazsa yukarıdaki verdiğimiz hedeflerin şu an için geçerliliği yok. Tutunması lazım ki geçerli olsun. Peki bundan sonra tutunabilirse, iyi ihtimalle gerçekleşirse ne var? Yukarıda yüz on beş, yüz on beş noktası ara direnç bölgeleri de vereceğim. yüz yirmi, yüz yirmi dokuz, bu işte ne var? yüz otuz altı, yüz otuz altının üzerinde kalıcılık sağlarsa ne var? Sonraki hedefimiz yüz kırk yedi. Ama bu bölge, özellikle şu an vereceğim bölge muhtemelen satış yiyeceği, düzeltme yapabileceği bölgeler. yüz elli beş. Arkadaşlar ya ufak düzeltme yapa yapa gidecek zaten. Yoksa böyle ok gibi falan ben yükseliş beklemiyorum. Peki yüz elli beş noktasından sonra şu an iyi senaryolardan bahsediyorum. yüz elli beş noktasından sonra e, arkadaşlar iki yüz ve iki yüzden sonra da iki yüz yirmi dokuzlar var. iki yüz yirmi dokuzun üzerinde ne var? iki yüz yirmi dokuzun üzerinde işte bu var. Şu anki rakamından yüzde iki yüz yirmi iki yukarısı.
üç yüz elli dokuzlar, üç yüz altmışlar. Ben bu bölgelerde kesinlikle satış yiyeceğini düşünüyorum ama şu var. Lunc ne kadar ki yukarı atabilirse, yukarı tutunabilirse önündeki direnç bölgeleri zayıflıyor. Çok fazla ciddi dirençleri yok. Tekrar altını çiziyorum. Belli bir noktadan sonra artık çok fazla direnç olmadığı için de uçurabilirler. Yani çok güzel pump hareketleri gelebilir. Şu an için ama özellikle nereye kadar? Özellikle şuraya kadar arkadaşlar. iki yüz on birlere kadar çok önemli dirençlerimiz var. Yani güçlü dirençlerimiz var. Satış yiyip geri gelebileceği muhtemelen direnç bölgelerimiz var. Ondan sonraki dirençlerimiz nispeten daha zayıf olan dirençler. Şu an için aşağıyı veriyor mu? Aşağıyı vermeyeyim arkadaşlar. Şu an için aşağıyı vermeyeyim. Zaten aşağılardan geldik. Yukarıdaki dirençleri zorlasın. Aşağıdaki destekleri ona göre veririz. Gerekirse tekrar bir analiz yaparız. Şu an için Lunc'ta görülen durum budur. Özellikle arkadaşlar şunun üzerinde biz atalım ya. yüz on, yüz on sekizin üzerinde kalıcılık sağlarsa harika olacak. Ya da en kötü şartlarda şu yüz on altı e, destek ve direnç aralığında tutunabilirsek yukarıda saydığımız hedefler için, yakın zamanlı hedefler için en azından gitme ihtimali olabileceği bir e, yolun kapısını açmış olacak. Tekrar söylüyorum, bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Alım yaparken kendi araştırmalarınızı yapın ve alacağınız noktaları önceden belirleyin. Bakın maalesef ki bu yaptığımız hataların en başında yer alıyor. Bana özelden dönüş yapan e, arkadaşlarımız oluyor. Hocam diyor işte benim maliyetim şura. Bir bakıyorum. Nereden almış biliyor musunuz mu? Şu en fitil noktaları var ya, en uç noktaları pump hareketi başlattığı zaman işte aynen oradan almış. Diyorum ki yani o noktayı nasıl denk getirebildin? O da nasıl oluyor arkadaşlar? O da şöyle oluyor. Hani yükseldikten sonra dikkatinizi çektiği için e, gelişi güzel alım noktasına bakmadan alım yaptığı için ve akabinde de düzeltmeyi peşin peşin aldığı için, maalesef ki böyle bir risk olduğu için ne yapıyor? Kazancının önemli bir kısmını tekrar geri veriyor. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bir şey primlenmeden, yükselmeden, birilerinin dikkatini çekmeden alırsanız e, daha iyi olur. Alın, bekleyin. Bir hafta bekle, iki hafta bekle, gerekirse bir ay bekle. Ne olacak ki? yüzde otuz al, yüzde kırk al, yüzde elli aldıktan sonra yani bir ayın neticesinde gerçekten iyi paralar arkadaşlar bunlar. Çok çok iyi paralar. Spot paralardan bahsediyorum. Kaldıraç işlemlerden bahsetmiyorum. Bu yüzden dolayı da e, iyi alım noktaları belirleyip gerisini beklemek lazım. Tabii ki sağlam projeler dip bölgelere gelmiş. Özellikle çok diplerde olan ve prim yapmamış olanları e, tercih etmek bizim için avantajlı olacaktır. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. E, problem yok arkadaşlar. Şu an görüldüğü üzere yola devam. Sıkıntı yok ama benim şu an ilk, ilk etapta gördüğüm e, önemli problem, biz yüz on altının üzerinde kalıcılık olması lazım. Atabilmesi lazım arkadaşlar. Atamazsa olmaz. Atamazsa aşağıdaki desteklerine gelir. Bir aşağıdaki desteklerini test eder.
Atarsa harika olacak. Şu an için söyleyecekleri bunlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aşağıdaki bakın her videonun açıklama bölümünde olur. Telegram e, grubuna da katılabilirsiniz. Sorularınızı oradan da sorabilirsiniz. YouTube'da sorduğunuz sorulara da bakıyorum arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.